AK Parti Bursa İl Başkanlığı tarafından Naim Süleymanoğlu Spor Kompleksi'nde Teşkilata Vefa İftarı düzenlendi. Programa AK Parti MKYK üyeleri, milletvekilleri, belediye başkanları ve teşkilat mensupları katıldı. Düzenlenen iftar programında açıklama yapan AK Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan, birlik ve beraberlik içerisinde Ramazan ayını geçirdiklerini söyledi.
Eğitimden sağlığa, ulaşımdan ekonomiye her alanda şehrimize değer katacak projeleri şehrimize kazandırmak için çalışan ve her fırsatta hemşehrilerimizin dertleriyle hemhal olan çok kıymetli vekillerimiz. Altyapıdan yeşil alanlara, sosyal yardımlardan kültürel projelere hemşehrilerimiz için büyük bir özveriyle çalışan gönül belediyeciliğinin mimarları, değerli belediye başkanlarımız ve cümle teşkilatımız. İşte bu birlik ve beraberlik ruhu içerisinde bir Ramazan'ı daha idrak ediyoruz. Ben öncelikle bu Ramazan suresi içerisinde genel merkezimizin başlatmış olduğu gönül sofralarıyla güzel bir birlikteliği, bir yeknesaklığı bir araya getirdik.
AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala partililere seslendi. AK Parti partiden daha fazlasıdır dedi.
23 yıl önce kurulmuş bir parti olarak bir yıl sonra iktidara gelmiş ve 22 yıldır kesintisiz memlekete hizmet veren bir kadronun mensuplarıyız. Her birinize bu süreç içerisinde verdiğiniz destek, yaptığınız katkıdan dolayı şükranlarımı sunuyorum. Ama AK Parti partiden daha fazlasıdır ve bir harekettir ve kurulduğu günlerdeki atmosferi biliyoruz. Hava kurşun gibi ağırdı. İşler çok daha zordu. Onun için hep söylüyorum, bu partide hiyerarşi en başta o kuruluşunda görev almış olanlardan başlar. Çünkü o gün görev almak, elini taşın altına, gövdesini taşın altına koymak çok zordu ve cesaret istiyordu.
Efkan Ala ayrıca AK Parti'nin başarının adı olduğunu söyledi.
AK Parti geçmişe baktığımızda başarının adıdır. Başarılarımızı saymaya kalksak asla zaman yetmez. Ama geleceğe baktığımızda AK Parti umudun adresidir, umudun. Yapılacak ne varsa yine bu kadrolar yapacak. Çünkü biz hizmette yarışan kadroların adıyız. Biz koltukta yarışmayız.
Görüyorsunuz AK Parti'nin muhalifleri var ama alternatifi yok. Değerli kardeşlerim, o muhalefette olanlar muhalifler ise kıymetli kardeşlerim koltuk için yarışıyorlar. Seçim daha bitiyor, ertesi gün koltuklar için yarışma başlıyor orada. Ama bizde hizmet yarışı hiç bitmiyor. Değerli kardeşlerim, ülkenin de buna ihtiyacı var.